Merhaba arkadaşlar. Şimdi Eylül ile Umay size renkleri ve elmaları gösterecekler.
Evet, şurada.
Evet kızlar, başlıyoruz. Eylül. Yeşil.
Yeşil.
Umay.
Evet.
Mavi. Mavi. Umay.
Mavi.
Mavi. Eylül kırmızı.
Doğru.
Eylül kırmızı. Kırmızı, kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı buldum. Aa, Umay buldu. Evet, o kırmızı.
Kızlar. Şimdi sarıyı bulun. Sarı.
Sarı.
Evet. Eylül sarı.
Sarı. Aferin.
Umay mavi. Mavi. Eylül mavi.
Mavi, evet.
Ben şimdi
Umay elma nerede Umay? Elma. Elma.
Elma. Şimdi meyve geçtik.
Umay, Eylül muz nerede muz?
Aferin. Muz. Evet. Umay.
Umay havuç nerede havuç?
Evet, aferin.
Eylül armut nerede kızım? Armut. Armut. Armut kızım Eylül.
bu.
Tamam mı? Umay, Umay.
Ay, elini yaptın ya.
Eylül, Umay, Eylül armut nerede?
Anne ama ben bu.
Tamam. Eylül biber nerede biber?
Burada burada. Ay burada.
Evet, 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 evet. Mavi renk nerede mavi renk? Mavi renklere bir bak, basın bakalım hangileri mavi?
Bu.
Ama Umay doğru bastı.
Evet.
8 mavi.
Evet, maviler. Sarılar nerede kızlar? Sarıları gösterin.
Sarı. Doğru sarı.
Evet.
Ay ay ay. Başım döndü.
Evet. Yeşil nerede yeşil? Yeşile basın kızlar. Yeşile basın.
Bu.
Evet, evet. Kırmızı nerede kızlar? Kırmızıya basın.
Kırmızı, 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 kırmızı.
Kırmızı, kırmızı.
Umay doğru bastı. Eylül. Eylül de doğru bastı.
Evet, Eylül de eliyle gösterdi. Evet.
Şimdi
Şimdi
Evet kızlar, şimdi bay bay yapabilirsiniz. Bugünlük oyunumuz bu
bye
görüşürüz
kadar.
bye.
arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın.
Bye.
Görüşürüz.